Şu dönem öğrenci olmak için en kötü dönem. Üniversite öğrencileri şimdi final olacak. Final sınavları nasıl olacak? Mesela Atılım Üniversitesi yüz yüze yapıyor sınavları. Öğrenciler tepki gösteriyor. Bir başka üniversite Bilkent. Bilkent online yapıyor sınavları ama kopya çekilmesini önlemek için ayna uygulaması başlattı. Öğrenciler diyorlar ki bu bizim özel hayatımızın ihlali.
Ayna gönderilmesi çok büyük bir hareket.
Aynanın yerleştirilmesiyle birlikte sınav hazırlığı tamamlandı. Şu an bilgisayar kamerasından hem öğrencinin kendisi hem de ayna yardımıyla bilgisayar ekranı görünüyor. Böylece ekranda başka bir pencere açılmasının önüne geçiliyor.
Mesela Google işe aldıkları kişileri karşılıklı konuşurken onlarla tek tek soru soruyorlar falan. O sırada ayna istiyorlarmış. Bu eski teknoloji ayna hakikaten işe yarayacak bir şey yani.
Sadece bilgisayardan yapılan işlemler için engelleyici bir şey olabilir.
I think it's a good initiative.
İyi bir adım ama öğrencilere de güvenmeleri lazım. Ekranımızı zaten küçük bir şekilde görüyorlar. Nasıl anlayacaklar?
Boy aynası olsaydı daha çok işe yarardı ama küçük bir ayna da olsa A4 büyüklüğünde bir ayna fena değil yani.
Bilkent Üniversitesi kopya çekmesinler diye 11 bin öğrencisine ayna gönderdi.
Kargoda aynalar kırılabilir ve şu anda da çoğu kişinin aynasının kırık geldiğine dair haberler alıyoruz.
Kırılan arkadaşımız da öğrencimiz de haber verir, sonra bir tane daha yollarız.
Bilkent Üniversitesi öğrencilerine sınav güvenliği için ayna gönderdikten sonra yeni bir karar aldı. Bu kararla birlikte öğrencilerden kopya çekmeyeceklerine dair imzalı bir yemin isteniyor. Bu da yeni tartışmalara neden oldu.
Adamın niyeti kopya çekmekse yemini de eder, Kur'an'a da el basar, ekmek de çarpsın der.
Bu aslında öğrencilerimize huzur verecek, dünyanın birçok ileri gelen üniversitesinde yapılan bir şey. Yani onu biz de yaptık.
Daha büyük yeminlerin bozulduğunu gördüğümüz için hani inşallah sözlerini tutarlar diyebilirim.
Atılım Üniversitesi ise salgında sınavları yüz yüze yapma kararı aldı. Öğrenciler tepki gösterdi.
Atılım Üniversitesi öğrencileri olarak yüz yüze sınavlara çoğunluk olarak karşıyız. Şu an itibariyle bir öğrencimizin velisini koronavirüsten kaybetmiş bulunuyoruz. Ve ne yazık ki virüsün sınavlara gelen öğrencimizce ailesine taşınmış olma ihtimali göz önünde.
Uzmanlarsa tartışmaların önüne geçmek için farklı bir yol öneriyor.
Klasik sınavları yapmak yerine alternatif değerlendirme yöntemlerine gitmektir. Proje tabanlı değerlendirmeler olabilir.